Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle birlikte Amerikalı karakterlerle yirmi dört saat oynayacağız arkadaşlar. Yani yirmi dört saat boyunca Amerikalı karakterlerle oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım. Ee, araştırdım ben birazcık. Bu serinin devam etmesi ee, pek şart değil ama devam ettireceğim. Farklı ülkelerle falan. Başlayalım. Birinci karakterimiz Bonnie arkadaşlar. Girdik. Umarım kazanırız. Kupa kasacağız yirmi dört saat boyunca Amerikalı karakterlerle. Rakipler geldi arkadaşlar. Başlayalım. Tik var şurada. Hayır arkadaşlar, Tik geldi. Gelme Tik. Arkadaşlar niye çekmiyor ya? Ha, çekiyor. Hayır. Öldüm be. Dördüncü oldum arkadaşlar ya. Neyse. Hadi. Ender ne ya? Ender geldi arkadaşlar. İkinci karakterimiz Max arkadaşlar.
Let's go. Come on.
Girdik arkadaşlar Max'i alıp. Bu arada bugün on birde Kick'te canlı yayındayız. Gelin arkadaşlar. Gece akşam yani on birde. Nasıl öldüm ya? Arkadaşlar ben bir maç daha oynarım. Bir maç daha oynarım. Max ile. Rakipler geldi arkadaşlar.
No time, gotta move. Why is everyone so slow?
Jong'u öldürdüm arkadaşlar. Sam geliyor.
Free energy.
Öldüm be. Yine öldüm arkadaşlar ya. Eksi kupa aldım, al.
Three, two, one, blast off!
Neyse, üçüncü karakterimiz Carl arkadaşlar. Carl. Nerede o Carl?
Lan oğlum Carl nerede? Ha burada. Aldım arkadaşlar, girdim. Carl'la maça başlayalım bakalım.
The rocks speak to me.
iki iki var şu an. Hayır be. Yedinci oldum arkadaşlar ya.
I'm detecting seismic activity.
Yedinci oldum. Neyse, sıradaki karakterimiz Bo arkadaşlar. Nerede Bo? Lan Bo nerede? Burada. Girdim arkadaşlar. Rakipler geldi. Başlayalım bakalım.
We must fight for peace.
Hadi. Bul geldi. Buraya. Arkadaşlar. Ya beşinci karakterden de iyi ipucu geldi. Şu az önce gördüğünüz karakter arkadaşlar. Birazdan söyleyeceğim. B ile başlıyor. İkinci harfi U. Bak bu karakter. Biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Gelme Bul. Gel gel ya da. Hayır be. Üçüncü oldum arkadaşlar.
I am guided by the spirit.
on bir kupa da verdiler. Kupam on üç bin iki yüz on kupa arkadaşlar hesabım.
Az önce dediğim karakter şimdi geliyor. B ile başlıyordu. İkinci harfi Hudu. Bull arkadaşlar. Bull nerede? Burada. Bende de Viking Bull var arkadaşlar. Rakipler geldi. Hadi başlayak. Başlayalım. Bull'la oynamayı hiç sevmem arkadaşlar. Ama birazcık da severim. Hayır. Hadi kırıl. Hayır, hayır, hayır. Hayır be. Yenildim arkadaşlar. En azından kupa verdi. O, o da değil tarafından bakalım. Arkadaşlar sıradaki karakterimiz Stu arkadaşlar. Birazcık garip, garip arkadaşlar. Çünkü Stu böyle Hollandalı karaktere falan benziyor arkadaşlar. Neyse. Girdik maça. Rakipler geldi. Başlayalım. Hayır, maçı başladı, ölmeyelim. Squeak bye bye. Hayır be. Yenildim arkadaşlar. Sekizinci oldum. En azından bir kupa verdi. Bir kupa bir kupadır. Arkadaşlar.
Aldım şu on elması. Toplamda seksen sekiz elması var arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz Nita arkadaşlar. Nita. Tam bir Amerikan karakteri arkadaşlar Nita. Hiper şarjı da var. Oh. Hadi. Rakipler geldi arkadaşlar. Başlayalım. Hayır. Yenilmeyeyim. Hayır. Dondurdu arkadaşlar beni. Lu gelme. Lu. Çok sinirliyim. Lu gelme. Gelme. Hayır.
This is our moment. Let's go. It's party time.
Hayır. Ya nasıl söylerim ya? Cordelius beni öldürdü arkadaşlar. Neyse. Son bir karakterimiz daha var. Sekizinci karakterimiz Jackie arkadaşlar. Alalım Jackie'yi.
Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Jackie nerede? Lan nerede? Enderlik yapayım. Alırız.
I'm so manky.
Buradaymış arkadaşlar. Son karakter Jackie bu videoda. Sekizinci karakter arkadaşlar. Başlayalım.
Fix this situation.
Hayır. Nasıl hemen öldüm ya? Nasıl hemen öldüm arkadaşlar? Neyse ya. Arkadaşlar bugün e, yirmi dört saat boyunca Amerikalı karakterlerle oynadık. Genel olarak video bu şekildeydi. E, yakında bunun farklı ülkelerini getirebiliriz. Bugün yirmi dört saat boyunca Amerikalı karakterlerle oynadık. Brawl Stars'ta ben eğlendim. Genel olarak video bu şekildeydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.